Evet arkadaşlar, şimdi speedrun yapacağız. Bu arada bilerek bonus sandığı açtım. Tamam.
Orada
Güzel şeyler çıktı. Şu kalsın.
Ben zanneder
Dürbün alayım bir de. Tamam. Devam edelim.
Evet.
O ne? O ne? Aa, Dirim abi. Dirim abinin ne işi var burada? Aa, Dirim abi portal... E, sandıkta ne var Dirim abi? He Dirim abi anladım. Portalı tamir et diyorsun. Anladım.
Ne şimdi
Ne, ne oluyor lan? Aa, sana portal yapacağım diyor. Tamam.
sen yapacağız kapı aldı ya malzemeyi.
Arkadaşlar Dirim abi bana portal yapıyor. Evet Dirim abi yak.
Hamur da var. Yapın yapın.
Arkadaşlar şu an ne oldu arkada? Bu ne lan? Tekno... Oğlum bu adam ölmemiş miydi? Oha arkadaşlar baltayı şöyle alıp. Blaze tozu ne işe? Aa Technoblade abi. İyi de sen ölmemiş miydin? Aa Technoblade abi niye bu kadar altın verdin bana? Neyse Technoblade abi. Oha! iki çarpı iki büyüklüğünde portalı nasıl açtın? Neyse arkadaşlar çok garip şeyler oluyor.
Olmadı işte gene alıp Yusuf'un
Bura nere?
Benim
Arka, arkadaşlar evet. Aa, bu YouTuber'ın adı ne?
Var.
George muydu? Oha! George abi eyvallah. Başka ne var George abi? Şunları da alayım, eyvallah George abi. Aa sen de zırh giydi arkadaşlar. George abi zırh giydi. George abi gelsene. O da altın bot giydi. Arkadaşlar şu an speedrun yapıyoruz. Kuleyi patlatayım mı? Olur abi.
O karısı da öteki arabayı getirecekmiş.
Çalmak diller, çalmak diller.
Olur.
Senin orada ne var?
Çöpağın kapılar var.
Ha, çöp ağanın damlarını oradan dedi.
He. Oraya da güzel, oraya da ne geleceklermiş? Orada ne geleceklermiş?
Arkadaşlar ne oluyor? George abi öldürüyor mu yoksa?
Var ya oraya da
Anlamadım, bir şey anlattı.
Kılıcı ver öldüreyim.
Orada İbrahim orada geldiğinden oradan alırlar.
Neredesin? Ha burada.
İbrahim
Al abi. Ben de şu Enderman'leri öldüreyim. Yarı tepmesi varmış. Ay. Neyse arkadaşlar yarı tepmesi varmış ya, bir şey olmaz. La Enderman yürü git.
İki araba dedi. Karısı da dedi öteki arabayı dedi. Kullandıkları arabayı dedi. Şey
Kaç, kaç arabası varmış?
Bir
Ee, öbür, öbür araba hangisi?
anlamadım ki ben.
Ay. Ay. Abi ben sana bakmadım. Ya George abi nerede kaldın ya? Arkadaş.
Arabasıyla geliyor.
Arkadaşlar ölüyorum. Bir dakika, speedrun tamamlanamayacak mı? Ya George abi. Yardım. Arkadaşlar George abi.
Adam bunu anlamadıysa anlamayacak.
Arkadaşlar dört. Arkadaşlar dört dakika otuz saniye.
Dedim
Bu arada arkadaşlar <laughs> şakaydı yani. Zaten herkes anlamıştır Dream'in falan gelmesinden, Technoblade'in gelmesinden. Ama böyle bir şaka yaptık. Yani böyle bir şey olamaz zaten. Sunucunuza Dream gelip portalı yapamaz.
O dedi gitsin o zaman dedi.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.